Hepinize selam dostlar, ben Sarp. Bugün yine her zamanki gibi Evelynn oynuyoruz. Dereceli esnekteyiz. Karşımızda da Maokai var. Ee, kırmızı almış adam. Şimdilik şöyle ki Draktharr videosunu maalesef beceremedim.
Atamın biri çok açık giyindiğimi söylemişti.
Birkaç tane daha maç denemem lazım.
Ben de onun derisini yüzdüm.
Yani güzel bir tane maç seçmem falan lazım onun için. Birkaç maç atıp da. Açıkçası bir maç attım ve saldım. Çünkü Ç'de tilt oldum. Ee, o maç olsaymış bile zaten atamayacakmışım. Çünkü sesle ilgili birkaç bir şeyler kurcalamıştım ben. Ses ayarlarını bozmuşum. İkide bir videoda ses kesiliyordu falan filan.
Nefret mi? Ne nefreti?
O yüzden yani yapsam da atılamayacaktı ama yine de deneyeceğim.
Sevdiğimden yapıyorum.
Bir tane Draktharr'la Evelynn'in videosu gelecek kanala. Benim amacım rakipleri kanser etmekti. Ben kanser oldum oynarken açıkçası. O yüzden bir garip oldu. Şöyle Twitch'in zehrine bırakmayalım. Bu arada şu an oynadığım Elo Plat Diamond arası bir elo.
Bir kerecik dokun ama arzuyla o bile yeter.
Bunu da söyleyeyim. Ormanımız dönerken de bir yandan sohbet muhabbet niyetine konuşalım. Ee, belki merak edeniniz olmuştur işte. Sen erkeksin isminde niye Missus var? Missus kadın için kullanılır falan filan diye. O Missus hitabı bana değil Evelynn'e yaptığım bir hitap. Yani Evelynn kadın.
Onlara acı çektirmeden hiçbir şey hissedemiyorum.
Ben de onun için Missus koydum Mister yerine. İşte e, hikayede cinsiyet yok falan filan niye kadın oluyor demeyin. Ben oyuna göre bakıyorum. Hikayede ne olduğu umurumda değil. Ee, bu arada video önerileriniz falan varsa ya da işte ne bileyim item olarak, ürün olarak herhangi bir şey öneriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.
Kendi ayaklarıyla geri dönecekler.
Yorumlarınızın neredeyse bütün hepsini okuyorum. Hatta neredeyse değil, bütün hepsini okumaya çalışıyorum.
Cenneti sevdin mi? Bu da cehennem.
Ee, yani fikirleriniz önemli benim için. Beğenirseniz de bir like atar bir de abone olursanız çok da hoş olur.
Ben bitti demeden bitmez.
Videomuz daha çok kişiye ulaşmış olur. Böyle redimizi alarken, alarken, alırken bir tane pot basalım. Maokai, <coughs> Maokai Jungle birazcık sıkıntı yapabilir belki bize. C C'si var. O yüzden yeşil çarp başladım.
Acısını geç, gerisini at.
Şöyle çarpımızı büyüye atalım. Bu arada adamlarla fight'a falan girdiğimde çok fazla konuşmamaya çalışacağım. Konuştuğum zaman bayağı bir dikkatim dağılıyor. Fight'ı bayağı bir fail'lıyoruz. Her zamanki klasik build'e çıkacağız. Füze kemer alacağız. Karşıda da Maokai'la Tahm Kench olduğu için bir tane de hiçlik değneği çıkılır gibi bir maç.
Evet canım, hepsi gerçek.
Ve burada normalde top'a gank atmamız lazım. Daha gidelim. <clears throat> Geç de olsa.
Aa, yalnız mı kaldın? Son nefeste aşkı değil misin tatlım?
Çok minyon var ama. Gördüğünüz gibi E'mizde takip olayı var. Güçlenmiş E'mizi attığımız zaman adam flash atsa bile arkasından gidiyoruz.
Bu şarap herkesin yaşını
Bunu da bayağı bir göstermeyi istiyordum sizlere ama denk gelmiyordu. Güzel oldu. Yampir'de fight atıp ölmeye değmez. O yüzden de base atacağız. Maokai'yi gördük.
Ah, çığlıkları içimi bir hoş ediyor.
Bir tane daha kontrol totemini bu yüzden almıştım. Şimdi o patlasın, bizde hiç sıkıntı değil. Bir kendimizi gösterelim de en azından karşı bot birazcık çekilsin de diyecektim. Çekilmeyi pek göze almadılar. Şunu da şöyle yerini değiştirelim.
Aa, gözyaşları vardı ama.
Orman döndüğüm yerleri de kırpmayı düşünüyorum. Konuşmadığım yerleri. Şimdi oynarken nelere dikkat etmeliyiz? Bir de buna değinelim ufağından. Ahri yine öldü. Oynarken e, ürününüzü doğru girdiğinizden ya da iteminizi doğru aldığınızdan emin olmanız çok önemli. Lissandra'ya bu arada bilerek gitmeyeceğim.
Şahane göründüğümün farkındayım tabii.
Rahatlıkla kaçabilir bizden. Zaman kaybı olur bayağı bir. E, pinglere çok takmayın. Gidin. Mutlu mutlu ormanınızı dönün. <clears throat> Prenize giriyorsanız, yani ya tapta ya da midde bir preniz varsa, A P bir çar alırsa çok çok daha kolay bir şekilde maçı taşıyabilirsiniz iki kişi.
Hadi dokun bana. Aa, benim için birazcık ağlar mısın tatlım?
Neden diye soracak olursanız da sizin W'nuz bildiğiniz üzere attığınız rakibin büyü direncini yüzdelik şekilde kırıyor. Ve bu yüksek miktarda kırıyor. otuz beş kırk beşe kadar çıkıyor bu. Ee, takım arkadaşınız A P bir çar aldığında işte atıyorum adama bir skill'de iki yüz vuracağını iki yüz elli vurur. Daha fazla vurur sizle beraber.
Sanki biraz naz ediyorlar ama özleri derimi yüz diyor gibi.
Ya da tapa Darius gibi bir çar alabilir. Zırh kıran, zırh azaltan. Yine base'imizi atalım.
Hevesiniz kursağınızda kalsın.
Siz büyü direncini, o da zırhını kırarsa zaten adamın kendini savunacak bir şey kalmaz. Burada alternatör çekmek mantıklı ama kuvvet kitabıyla bir tane ayakkabı alacağım. Bir tane de kontrol totemi alacağım. Ee, ultinizle ilgili bir şeyden daha bahsedelim.
Açlığın yakında gelecek.
Mutlaka söylemişimdir zaten de. Bu arada Lee Sin ne yaptı? Eh yani değişikti. Ultiniz e, bildiğiniz üzere yüzde otuz canın altındaki rakiplere bayağı bir fazla vurmanızı sağlıyor. Neredeyse iki buçuk kat.
Umarım canın tatlı değildir.
Ama bu tek atacağınız anlamına gelmiyor maalesef ki. Pyke'ın ultisi gibi infaz yeteneğine sahip değil, sadece hasar arttırıyor. O yüzden işte benim ultimi attım adam tek yemedi, işte şu bu oldu oyun bozuk demeyin.
Kendini eline bırak.
Bu infaz değil, sadece kritik. Yeniden söylemiş olayım.
İşim bittiğinde tüm acıları dinle.
altı levelimiz olduk. Şu Lissandra'yı ve yavaştan gidelim.
İşte böyle tatlım.
Direnmene gerek yok.
Çok güzel tuttuk bence onu ya. <clears throat> Twitch'te geliyormuş zaten. Ee, chatte birazcık kötü şeyler olabilir.
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler?
Tamam, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Devam. Evelynn oynuyorsanız zaten küfür yemeniz normal. Görünmez görünmez geziyorsunuz. Normal bir şey. İlk ejder daha ejderi birazcık can toparlayıp, daha doğrusu base'e gidip gelmek lazım. O Maokai altı değilmiş bu arada. Orada bir fight'a döndürebiliriz.
En çok da neşeli olanları seviyorum.
Sakin ortamı.
Çöküşleri muhteşem oluyor.
Maokai hala burada. Çıkmasını bekliyorum.
Bir öpücük versene.
Slow attım. Şöyle hasarımızı bütün herkese birden atalım. Onu da çaldık. Kontrol totemini pingleyelim. Çarpımıza da otuz saniye var.
Biraz da naz yapalım.
Ormanımızın şuralarını dönüp hemen bir base atalım. Base attığımızda da Mejai'yi çekelim. Snowball'a gidebildiğiniz her maçta Mejai'yi çekmeye bakın. Şu adamın da S S'ini atalım.
Bana yanaşan sağ kalmaz.
Ee, sıçranız veya ultiniz olmadığı sürece Mejai'yi kasıyorsanız rakiplere çok girmemeye çalışmayın. Pardon, çok girmemeye çalışın. Düzelteyim. Ee, kaybettiğiniz her stack ki onar onar gidiyor Mejai'de öldüğünüzde kırk A P'ye eşit oluyor on Mejai isteği.
Canın acıyor biliyorum ama tattıkları hayatın tadını çıkar.
kırk A P de az bir miktar değil yani, bir infilak değneği ediyor sekiz yüz elli gold. Öyle düşünün.
Canı sevdin mi? Bir de cehennem gör.
O yüzden sıçranız veya ultiniz, yani kaçacak hiçbir şeyiniz olmadığı zaman rakiplere öldüremeyeceğiniz rakiplere ya da tehlikeli yerlere girmemeye çalışın.
Bağırsana, öyle daha tatlı oluyor.
Buradan bir tapa uğrayalım. Tarayıcımı da bastım. Maokai'yi gördük.
Kuytulara çekilelim.
Önce normal vuracağım. Sonra W atacağım diyecektim. Yapamadık. Twitch oradan kaçtı. Güzel. Çarpımı bilerek şu an harcamayacağım.
Tanımak istiyorsan ona merhamet öğreteceksin.
Karşı ormancının nerede olduğunu bu arada göstermeye çalışın genellikle. Zaten görünmezsiniz. En azından şöyle bir ormanın ucundan falan bakın. Deyin ki bu adam Blue'da. Bot tarafı rahat oynayabilir. Böyle böyle küçük yorumlamalarla oynamanız sizin için daha da güzel olur.
Dokunabilirler ama bakamazlar.
iki bin yüz gold'da base attık, yüksek bir miktar. Bir tane Mejai'yi alalım. Bir tane de şuradan infilak değneği çekelim.
Birini tanımak istiyorsan ona merhamet dileteceksin.
Gördüğünüz gibi dakikada tam on ve yüz yetmiş yedi A P'yiz. yüz yetmiş yedi A P bizim için çok güzel bir miktar. Ee, bunu da avantajı çevirmek için tabii ki bol bol gank atmamız lazım. Ejder'de görüş yok. Görüşü de biz vermeliyiz oraya. Şu parmaklarımızı çıtlatalım, gerinelim biraz. Otomatik gidiyor zaten.
Ve ejderi yavaştan başlayalım.
Aa, yalnız mı kaldın? E yardım edeyim.
İlk ejderleri almaktan pek yana değilim açıkçası. Özellikle de okyanus ya da dağ ejderi ise. Bu arada Maokai'yi botta gördük. Haritadan baktım. Ee, çünkü hem alması çok uğraştırıyor, böyle acı çektiriyor. Hem de başkası geldiği gibi direkt ölüyorsunuz. Özellikle de altı levelden önce. Kaçacak hiçbir şeyiniz olmuyor çünkü. Çarpı güzel bir zamanlamayla atalım.
Baş başa kalalım mı?
Tüh, burası biraz sıkıntıya binebilir gibi.
Bye bye. Sana güvenmeyeceğim.
Oo, çok güzel.
Bir bilsen.
Evet, ilk Q'yu yine fail'ladık. Asistimizi alalım. Oo. W'm gelmeden girmek istemiyorum ben oraya.
Nefret mi? Ne nefreti? Sevdiğimden yapıyorum.
Çok güzel. Önce Q sonra W atarsanız rakibe çok güzel bir slow atmış olursunuz. Bu arada bu adam şu an öldü burada. Tüh, öldüremedik.
Sakin ol.
Neyse, sıkıntı yok. Ee, bu arada A P'nize göre de pasifinizin yenilediği can artıyor. Şöyle shift'e basıp göstereyim. A P'nizin yüzde iki yüz ellisine göre.
Beni bulmak
Yani aşağı yukarı ultinize neredeyse aynı. Ultiniz de yüz seksen. Ee, yani A P'niz ne kadar fazlaysa fight'tan çıkın, canınızı doldurun ve fight'a geri girin. Tabii ki de bu miktar çok çok fazla olabiliyor late'de. Canınız fullenene kadar falan olabiliyor. Özellikle de Rabadon çektikten sonra.
Ben nereden biliyorsun kalbimi dişlerimle sökmeyi?
Ee, az önce gösterdiğim o bottaki olayda işte dediğim gibi önce W'yu sonra Q'yu atmak yerine önce Q'yu sonra W'yu attık. Yani şu şekilde Blue'nun üstünde göstereyim.
İşte böyle tatlım.
Beceremedim.
Ağlamana gerek yok.
Neyse, bir daha gösteririz, sıkıntı yok.
Acelem yok.
Adam böylece sizin W'yu patlatacağınızı düşünüp sıçratıp kaçamaz.
Önce için.
Yani görmemiş olur neredeyse. Öyle söyleyeyim. Ee, sekiz yüz gold'umuz olmuş bu arada da.
Gece beni gizliyor.
Sihirbaz pabuçlarımızı rahatlıkla çekebiliriz base attığımızda. Karşınızda Bel'Veth varsa, ki bu sadece Bel'Veth için geçerli değil, Sejuani falan için de geçerli.
Arkamdan da kapkalan
Şuradan tapa çıkalım. Ee, alameti sakın ama sakın salmayın.
ruhları duymayacak ama bedenleri hissedecek.
Ejderden önce alameti oynayın. Tabi eğer Bel'Veth varsa, ki bu sadece Bel'Veth için geçerli şimdi söyleyeceğim şey. Ee, birinci alameti siz de almayın. Adama da salmayın.
Gözünü açan o güllere dikkat et tatlım.
İkinci alameti oynayın.
Sonra dikenleri batmasın.
İkinci alameti de adama sakın ama sakın vermeyin. Ultimiz yok bu arada ama.
Biraz rahatlaman lazım.
Evet, değdiremedik ve öldük sanırsam. Evet.
Böyle bir şeymiş.
Top lane'imiz olsaydı burada Kaiser'ine güzel bir şekilde oynayabilirdik. Ama en azından hatamı görmüş oldunuz. Ki bu da Mejai isteklerimize mal oldu. Dediğim olay gerçekleşti.
İtem tercihi olarak e, karşınızda böyle ne bileyim aşırı bir tank çar var. Diyorsunuz ki ben bunu tek komboda kesemem. Gidiyorsunuz hemen gece tırpanınızı çekiyorsunuz. Q'nuzu döndürüyorsunuz. E'nizi döndürüyorsunuz. Adamı kite'lar gibi kesiyorsunuz. Biliyorsunuz zaten ikinci, üçüncü ve dördüncü Q'nuz otomatik gidiyor. Adamın olmadığı yöne doğru giderken o Q'ları tak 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 diye basıyorsunuz. Adamın canı baya baya bir azalıyor. Kesmeniz de daha kolay oluyor tabii ki. Lee Sin onu yemedi mi? Pek anlayamadım oraya.
Acı çekmek hayatın anlamı.
Ama neyse.
E başkaları için tabii.
Tahm Kench'i de keseriz orada. Şu önüne geçelim de. Ah be. Tamam güzel. Ama o Lee Sin ölmemiş. Öldü diye çıkacaktım az daha. Ama normal totem beni göstermez be Lissandra. Neyse. Karşı jungle'ımız gördüğünüz gibi öyle.
Acısını iç, gerisini al.
O yüzden karşı jungle'a dadanabiliriz. Ama gelen orman güncellemesini biliyorsunuz. Ee, karşı jungle'a kendi jungle'ınızdan daha az hasar veriyorsunuz. Bu yüzden de early'de çok karşı jungle'la uğraşmayın. Vakit kaybı olur. Evet, çarpı da hazırda <laughs> tutmuştum. Belliydi böyle bir şey olacağı ama atmadık. Gerek kalmadı.
Selam tatlım.
Her zaman gözünüz haritada olsun. Yani bakın deyin ki bu adam ileride, bu adam geride. Tekrardan söyleyeyim bunu. Bu bizim için çok önemli cidden yani.
Karanlık daha güzel.
Şaka gibi geliyor ama karşı takımın nerede ol- nerede olduğu konuşamıyorum bazen.
Cennet değil mi? Bir de cehennem gör. Diğer türlü şanslı gününde olduğunu sanmış.
Bizim için çok çok önemli. Sonracığıma karşıda çok fazla yakan item alan çar varsa, yani maç başında yapmanız lazım da tabii bu analize. İşte Maokai'ın bilmem ne skill'e fazladan bizi yakar. Çok fazla hasar verir. İşte Brand var.
Yetmez mi?
Brand bizi yakar.
Peki.
Her yediğiniz bir hasar bile yeseniz pasifiniz bozuluyor. O yüzden yeşil çarp almanız çok çok daha mantıklı. Yeşil çarp dönüştüğünde size kalkan verir. O kalkan hasar alsa da sizin pasifiniz bozulmaz. O yüzden yeşil çarpın da önemi bu. Kovalamanız gereken bir çar varsa mavi çekiyorsunuz.
Onlara acı çektirmeden hiçbir şey hisset.
Defans lazımsa da yeşili çekiyorsunuz ki burada ona bilerek de almadım.
Aa, yalnız mı kaldım? E yardım edeyim.
Lissandra bize sıkıntı yaratabilir. C C yersek orada üç kişiler. Sıçra ultimiz olsa da şurada bir güzelinden bir şeyler yapsak keşke. Eh gösterdik kendimize. Gördüğünüz gibi adamları oyalıyoruz şu an. Base atmalarını engelliyoruz.
Ben doğdum. Geçip da sen olur.
Tabii ki ama oraya girmem ben. Alamete gidelim. Gördüğünüz gibi şu an ikinci alametin çıkmasına zaman kalmadı. on altıncı dakikadayız. Maokai'nin de base'e gittiğini biliyoruz. Canı azdı.
Sana neler yapacağım bir bilsen.
Bu yüzden buraya gireceğim. Maokai yüksek ihtimalle kayacılarda olmalı.
İster nefret. Sonuçta ikisi de
Karşı takım ejder ya da alamet aldıysa siz ne yapmalısınız? Alındıktan sonra elinizden bir şey gelmiyor diye düşünmeyin. Bakın mesela Maokai'yi gördük. Gidin adam alamet aldıysa ejdere, ejder aldıysa alameti oynayın. Çok çok önemli bir takas.
Bir zamanlar azabın kölesi olmuştum. Artık onun efendisiyim.
Yolumuzun üstünde bir kontrol totem var. Ahri onu keserse çok çok hoş olur. Bazen çarpınızdan daha fazla vuran bir ultiye sahip oluyorsunuz. A P'niz bayağı bir fazlaysa. Onu da belirteyim. Tak tak yapamadık. Olsun.
Canım azalacak ama sana
Q W'yu yeniden göstermek istiyorum ya sizlere. O önemli bir detay benim için.
biraz da naz yapalım.
Şu an gördüğünüz gibi tek atabilecek bir hasarımız yok. Çünkü üstümüzde iki bin gold'a yakın bir gold var. Yani bizim takım fightlamamalı ama orada ya. Bu adam ne yaptı? Neyse. Ama boş verin, siz ejderi alın. Bir şey olursa ultiyle gider, killleri çalarsınız. Rahat olun. Böyle çok stresli olabiliyorsunuz bazen Evelynn oynarken, işte şurada kontrol totem var gidemiyorum, burada bu var gidemiyorum falan diye.
Eskiden yalnızca biraz acı tatlım. Direnmene gerek yok.
Yani bunlara hiç gerek yok. Mesela kontrol totemi buradaysa gidin çalıdan dolaşın. Çalıda bekleyin görünmez bir şekilde arkadan dolaşıp da. Ee, kule menziline girerseniz biliyorsunuz ki görünmezliğiniz bozulur. Kule menzillerine çok girmemeye çalışın. Kule menzilinin dışındayken de gözükebiliyorsunuz. Ama bayağı bir yaklaşmanız gerekiyor. Ee, ilk item tercihini neye göre yapmalısınız? Bazen ilk item füze kemer yerine Morello alabiliyorum ben. Karşıda özellikle de Warwick varsa yapıyorum bunu. Hatta başka bir char varken yapmıyorum diyebilirim. Biliyorsunuz ki Morello'nun verdiği A P aşağı yukarı füze kemerle aynı.
Karanlığın içinde yalnız olabiliriz.
Hatta aynı olması lazım tamamen. Bu yüzden hem de ayrıyetten can çalma engellediği için alıyorum bazen.
Çok tutumlu, acılarının bir damlasını bile ziyan et.
Siz de alabilirsiniz. Hoş olur.
Biraz rahatlaman lazım.
Ee, bu arada fark etmişsinizdir.
Ne zaman çekip geleceğini bilmek de
Bir ara dört sıfırdık. Hala dört biriz. Sadece bir kere öldük, skor çıkmadı.
Takip ve tahrik.
Bunun sebebi de orman dönmemiz tabii ki de. Ee, karşınızda da böyle A D bir çar varsa Kayn'dır, Kha'Zix'tir, Rengar'dır falan base attığınızda dokuma zırh çekebilirsiniz.
Bana her şey yakışır zaten.
Bazen çünkü ben dokuma zırh çekip bir iki canla kaçtığımı hatırlıyorum. Hadi bir iki olmasın, on yirmi canla kaçtığımı hatırlıyorum. Bazen sadece üç yüz gold sizin üstünüzdeki altı yüz gold'luk shutdown'u, yedi yüz gold'luk shutdown'u kurtarabiliyor.
Kimin ne çekeceğine bir öpücük versene.
Burayı nasıl oynarız?
Evet. Evelynn'in hasarı Lich Bane aldıktan sonra çıkar bu arada adam akıllı bir şekilde. Onu da söyleyeyim. Tek atmayı istiyorsanız maç başında çok zor. Ve Lich Bane falan çekmeniz lazım. Rakan kaçtı oradan.
Bekle beni şekerim. Yine de savaşa çıkarmak için daha kimi öldürmem gerekiyor?
Evet, mesela bu da bir hataydı. Niye? Sıçramız yok, ultimiz yok. Ölürsek meceyler gidecek. kırk A P çöp. Hata hata, yapacak bir şey yok. Evelynn'in base zırhı fazladır. Onu da belirtelim hemen. Gördüğünüz gibi sadece bir dağ ejderiyle yüz on üç zırhımız var. Bir de tabii ki dokuma zırh. Onları almadığımızda da aşağı yukarı ve seksen yetmiş civarı bir zırh oluyor.
Ruhun tadına bakmıştım. Hep yemedim.
Ürünlerden zırh girdiğimizde varsayarsak tabii ki yine de fazla benim için. Çünkü sonuç olarak biz ve asasiniz. Herhangi bir dövüşçü şampiyon falan değiliz. Onu yemeyeyim ya.
Hissetmek istiyorum.
A P'nize göre bu arada füze kemerin vurduğu da hasar artıyor biliyorsunuz. Adam bir canla kaçıyorsa füze kemerle kili çalabiliyorsunuz.
Değil mi?
Ya da kovalayabiliyorsunuz.
Bittim Yok artık.
O yandan da füze kemeri daha çok seviyorum ben. Adam doğru söylüyor.
Ruhları duymayacak ama bedenleri hissedecek.
Barona girmeliyiz. Karşı jungle yok. Bir de Evelynn'e karşı ne itemi ne çarı çekmelisiniz, hemen onu da söyleyeyim. Zaten yavaş yavaş maç da bitmeye başladı.
Yardım
Şöyle ki Evelynn'e karşı Sejuani gibi bir çarı çekebilirsiniz. Çok da rahat bir şekilde counterlarsınız. İlk item ne bileyim Merkür falan alırsınız. Çok rahat bir şekilde counterlarsınız Evelynn'e. Başka lane'lerde oynuyorsanız ne yapabilirsiniz? Support'ta Morgana bayağı işlevli olur. A D C'de Sivir. Sivir'in biliyorsunuz ki büyü direnci, pardon, büyü hasarını engelleyen bir kalkanı var tek seferlik. Ee, Morgana'nın da E'si aynı şekilde öyle. Top'ta falan oynuyorsanız tek yemeyecek bir çar alayım, Evelynn'i tutayım mantığıyla ilerlemeyin. Evelynn late'de tekleyemediği çar çok azdır. Sayılıdır yani. O da çektiği iteme bağlı karşı takımın.
Eskiden yalnızca biraz için
Yanlış item çekerse on bin canlı, yirmi bin canlı adam bile tekler. Çünkü yüzdelik hasar atıyor. Onu da bu arada bir gün sizlere göstermek istiyorum. Şöyle karşıya ve Sion Mion gelsin de özel bir video çekeyim ona. Sion Cho'Gath. Böyle sekiz bin dokuz bin can olsun. Onları da nasıl tek atıldığını göstereyim sizlere. Bunu da çok istiyorum.
Evet canım, hepsi gerçek.
Ee, bu arada orman dönmeyi hiçbir zaman bırakmadım gördüğünüz gibi. Yani yüz yetmiş farmımız var. Mükemmel değil ama idare edecek derecede bir farm.
Biraz da naz yapalım.
Fight'lara çok girmeyi tercih etmedim bu maç. Mejai'yi kastığım için.
Sana neler yapacağım bir bilsen.
Daha çok çalmayı oynadık. Evet, adamın sıçrasını aldık hiç yoktan.
Bir kerecikten bir şey olmaz.
Bizi salar mı acaba? Şuradan gidelim. Adamlar yüksek ihtimalle bu taraflarda olduğumuzu düşünecek mid tarafında.
Hadi dokun bana.
Gördüğünüz gibi adam tam giderken W patlattık ve tuttuk. Bu arada alev ejderimiz çıkıyor.
Bu ilişki yürümüyor.
Ee, Ahri'yi görünce şimdi aklıma geldi. Ahri'nin E'si de büyü nüfuzu veriyor. Onu da söyleyeyim. Yani Ahri Evelynn kombosu bayağı güçlü olur.
En büyük acılar olur.
Ya da top'ta Mor'da falan da olabilir. O söylediğim char'ların arasına eklenebilir. Mor'den de S büyü nüfuzu veriyor bildiğiniz üzere. Adam çalmasın diye W patlatarak alacağız. Çarpı atmama öyle gerek kalmadı. Çarpı galiba adama attım hatta. Bilmiyorum.
Adamın biri çok açık giyindiğini söylemiş.
Objektif çalmanız gerekirse de çarpla ultinizi aynı anda atabiliyorsunuz. Ulti animasyondayken çarp atılabiliyor Evelynn'le. Ulti hasarınızı da şöyle gösterelim hemen. Şu on beş level için şu an.
Karanlığın içinde
Hatta base atıp Lich Bane da çekelim. Aa, ürünlerden bu arada ürünleri de göstermeyi unuttum her zamanki gibi. Ürünlerle itemleri şu an sol en üstte görebilirsiniz. Buraya koyacağım. Yine de şöyle sol alttan göstereyim. Elektrik ver, ani darbe, göz ver koleksiyon, insafsız avcı giriyoruz. Yan taraftan mutlak odaklı yaklaşan fırtına.
en büyük mutluluklar.
Alttan da iki tane A P giriyoruz. Yetenek gücü giriyoruz daha doğrusu.
Gerek yok.
Şu ilk Q'ları tutturabilsek çok hoş olacak. İlk Q hasarımızı deli dehşet arttırıyor ama. Yani <laughs> konuşurken bu kadar oluyor diyeyim. Şöyle hemen arkalarına geçelim bizimkilerin.
Biraz rahatlaman lazım.
Gördüğünüz gibi kulenin menzilinde değilken bile üstümüze ünlem çıkıyor göründüğümüze dair. Herhangi bir kontrol toteminde de aynı şekilde. Çalıda kontrol totemi varsa yaklaşırsanız görünür.
Ama ısırabilirim.
Bu maçı koyup koymamak, yani YouTube'a atıp atmamak arasında kaldım diyeyim daha doğrusu. Ee, arasında kaldım. Çünkü çok fazla kill çıkmadı. Genellikle asist oldu. Sohbet tarzı bir video oldu. Bu adam öldü. Evet. Bu adam öldü dediğim hiçbir adam ölmüyor maalesef. Ultiyi atmamıştım gerek olmaz diye. Bu adam bizi salacak umarım. Şöyle bir ters köşe yapalım. Ultiyi ben genelde adam kesmek yerine adamlardan kaçmak için kullanmayı tercih ediyorum. İyi bir iş yapıyor o konuda. Gördüğünüz gibi dokuz yüz kırk iki kritik yazısını mutlaka görmüşsünüzdür. Onu görmemek zor. Şu Maokai da çok kanser ya.
Aa, yalnız mı kaldım? Yardım edeyim.
Kaçıncı flash arkadaş, bir durun ya.
Bir gün beni ben olduğum İçin sevecekler. Ruhları böylece bana bedenlerini edecek.
Yani altı bir on iki oldu. on iki asist oynadık. Önceden söylemişimdir, asist Evelynn adam akıllı bir hasar atamaz.
Gösteri bitti beyler.
Yeniden söyleyeyim onu. Adam akıllı hasar atamaz dediğim yine çok güzel hasarlar çıkartırsınız ama böyle gidip hemencik item çıkamadığınız için birazcık geç olur bunlar.
İçimde bir boşluk var.
Mesela dakika yirmi beşteyiz şu an.
Acaba neyle doldursam?
Karşıda da gördüğünüz gibi Maokai tank itemi çekmek yerine parçalanmış kraliçenin tacı çekmiş. Bu da Evelynn'e karşı çok güçlü bir item olabiliyor. Özellikle de midde Veigar falan oynuyorsanız bazı manyak Veigar'lar gidiyor. Hem parçalanmış kraliçe alıyor, hem Banshee alıyor, hem Zhonya alıyor. Kes kesebilirsen o adamı.
Acı çekmek hayatın anlamı.
Evelynn'i durdurmak kolay.
Başkaları için tabii.
Özellikle de Veigar'la. Bu yüzden de adam ölmüyor. Şöyle ulti hasarımızı bir daha gösterelim. Ultiye üç tane yük verdik. Neredeyse bin sekiz yüz vuruyor yüzde otuz canın altındakilere. O Xayah'ı şuradan mı gitsek diye düşündüm de.
Deri üzerim, parçalarım.
Gördüğünüz gibi.
Sana neler yapacağım bir bilsen.
Şöyle Draven işaretimizi atalım.
Biraz da naz yapalım.
Karşı jungle zaten bize kaldı. yirmi beş stack kara... Ay kara mühür diyorum yine ya. Hayda. yirmi beş stack mece'imizle muhteşem bir şekilde adam akıllı ölmeden oynayabiliyoruz.
Aa, izlemek de zevkli.
Karşınızda Kha'Zix varsa ne yapmalısınız? Bu da çok önemli bir sorudur. Kha'Zix çünkü bende ayrı bir yer tutuyor.
Yalvarmazsan duymam.
Kha'Zix'le Rengar. İkisi bayağı sıkıntı yapabiliyor Evelynn'e. Bildiğiniz gibi Kha'Zix birebirlerde çok güçlü, hatta oyunun en güçlü şampiyonu denebilir ki öyle.
Karanlığın içinde sevdim.
Ee, Kha'Zix'i durdurmanın yolu nedir? Banshee çekersiniz. Şimdi diyeceksiniz Kha'Zix A D vuruyor, Banshee ne alaka, Banshee A P şeyi değil mi ya falan diye.
Cehennem azabı kulağına geliyor.
Bildiğiniz üzere rakibin attığı ilk şeyi engelliyor, skill'i engelliyor diyecektim. Baron alındı biz yokken. Biz de şöyle alev ruhunu almaya gidelim. Ee, rakibin ilk skill'ini engellediği için kolay bir şekilde sıyrılabilirsiniz. Rengar'ın da ultisi sizi çok bozar. Rengar'ın ultisi gerçek görüş veriyor. Twisted Fate'in ultisi de aynı şekilde.
Bir gün beni ben olduğum için sevecekler.
Yerinizi direkt görebilir bu alanın içine girmeden. Bu da ayrı bir sıkıntıdır. Bu arada bilerek maçı uzatmaya çalışıyorum ama
Hadi dokun bana.
yani iyicene bir şöyle Rabadon'umuz falan bitsin istiyorum. Daha şu an altı yüz A P'yiz. Ki Alev Ejderi ruhu alıyoruz. Bu maç bin A P'yi bile görebiliriz rahatlıkla.
Yeterince oyalandık.
Takip ve
Yani keşke ilk iki ejderi salsaymışız da dört tane alev ejderi yapsaymışız. Ama yapacak bir şey yok. Bu dereceli maç riske atılmaz.
Gel biraz canlı yıkayayım.
Ee, aklımda bir de top lane'de kanser build bildiğiniz üzere bunu da sormuştum topluluk kısmında. Bilmiyorsanız da haberiniz oldu artık. Top lane'de kanser build, Draktharr'lı Evelynn ve support Evelynn videoları var.
Gece benim
Bu videoları da çekmeyi umuyorum. İnşallah yakın bir zamanda.
Dokunabilirler ama bakamazlar.
Mikrofon sıkıntısını da bu arada farkındayım. Bunu da düzeltmeye uğraşıyoruz hala. Niye uzun süredir video gelmeyeceğini sorsak olur, soru, e, sorarsak da bir hastalık durumları yaşadım.
Çok tutumluyum. Acılarının bir damlasını bile ziyan etmiyorum.
E, çok ciddi değildi ama yani öyle.
İşte böyle tatlım. Direnmene gerek yok.
Ulti basabilseydik çok güzel olacaktı da attığımız hasarı zaten gördünüz. Ulti basmamıza bile gerek kalmadı orada. Yani manyak bir hasarımız var. Daha hiç değneği bile çekmemiştik. Maçı da burada bitirelim. Bir de bu hasar tablomuza bakıp da da burada sonlandıralım. Hasar tablomuz da bu şekilde. En yüksek hasar atamasak da farma dayalı ve konuşmaya dayalı oynadığım için diyeyim. Ee, bu kadar çıktı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir like atar bir de abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.